Teşekkürler.
İyi günler. Aydan kolay gelsin.
Emre, konuşmamız lazım.
Konuşalım. Neyle ilgili?
İşte Yağmur'la ilgili.
Konuşalım. Aydan, anlıyorum da Yağmur benden ne isteyecek tam olarak? Bunu niye söylemiyorsun?
Emreciğim, ya bilsem söylemez miyim? Neden sen bana inanmak istemiyorsun? Ya neden ısrar ediyorsun? Bak gerçekten ben sana bu konuyu açtığım için şu an çok çok pişmanım.
Aydan, bana geliyorsun. Yağmur senden seni şaşırtacak bir şey isteyecek diyorsun ya. Bunu söylediğine göre Yağmur'un bana ne söyleyeceğini biliyor olmalısın. Yani tabii ki ısrar ederim.
Emre, bak ben sadece ve sadece sana iyilik yapmak istedim. Senin hazırlıklı olmanı istedim. Yani Yağmur öyle bir şey anlatıyordu. Öyle bir şey hissettim. Onu söyledim ama gerçekten şu an pişmanım. Özür dilerim.
Aydan, hazırlıklı olabilmem için Yağmur'un benden ne isteyeceğini biliyor olmam lazım. Ya bir iyilik yaptım bari tam yap, söyle ne isteyecek Yağmur?
Ay gerçekten bilmiyorum. Ama bak, öğrenirsem söz veriyorum sana söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim.
Selam.
Ay merhaba.
Ne haber?
İyi, iyi, iyi. Çok iyi. Senden ne haber? Babanla konuştun mu?
Yok yani bu akşam konuşacağım.
Bak, korktuğun gibi tepki vermeyecek, merak etme. Erteleme artık bunu söylemeyi sen de.
Yani Aydan, babam burada çalıştığım için çok mutlu. Yani nasıl konuşacağım bilmiyorum. Taşınma, iş güç Emre derken kafam çorba oldu.
Ay ne çorbası, abartıyorsun.
Abartmıyorum Aydan. Hayatım bir anda alt üst oldu ya.
Ne demiş Şems? Hayatının alt üst olmasından korkma. Belki altı üstünden daha iyidir.
Umarım öyledir.
Yağmurcuğum, Emre ile alakalı kafandaki şüpheleri rahatlatacak harika bir fikrim var. Eğer bunu uygularsan Emre ile ilgili hiçbir huzursuzluğun kalmayacak.
Nedir?
Emre'nin sosyal medya hesaplarının şifrelerini isteyeceksin. Müsait misin?
Gel Aydan gel.
Meral Hanım aradı. Ona ilk verdiğimiz ilacın kutusu bitmiş, ikinci kutuya da geçeyim mi diye soruyor.
Geçsin geçsin.
O zaman bir reçete düzenleyebilir miyiz?
Tamam ben hallederim şimdi. Sağ ol.
Bir de
Ne oldu?
gelmişken söyleyeyim. Yağmur'un senden ne isteyeceğini öğrendim. Sonunda anlattı bana.
Sonunda. Neymiş?
Felaket. Senden sosyal medya hesaplarının şifrelerini isteyecekmiş.
Ne? Benden sosyal medya... <laughs> Hayatta yapmaz. İstemez ya.
İsteyecek diyorum. Kendi kulağımla duydum, kendi ağzıyla söyledi. Emre, maalesef Yağmur sana olan güvenini tamamen yitirmiş durumda.
Allah Allah. Ya bu kız niye böyle şeyler yapıyor? Ya tanıyamıyorum ya artık.
Bak ben senin işine kesinlikle karışmak istemiyorum. Benim haddim değil. Ama sakın şifreni verme. Sakın. Yani eğer sen bir kere bile kendinden taviz verirsen bunların ardı arkası kesilmez bak. Sana güvenmeyi öğrenmek zorunda, biliyorsun.
Zorunda tabii.
Evet.
Aydan, Emre'nin hastası falan var mı?
Yok yok, girebilirsin.
Ay, konuşacağım şimdi.
Ay, çok heyecanlı. Bakalım verecek mi şifreleri?
Aydan, acaba istemesem mi? Kötü bir fikir mi? Yanlış anlar mı?
Hayır iste ya. Ya tepkisine bak en azından. Zaten tepkisinden anlarsın. Yani katiyen vermeyecek gibiyse var ya kesin o sosyal medyadan bir şeyler karıştırıyordur. Hiç şaşmaz.
Of, öyle mi diyorsun ya?
Tabii canım. Bak kendine güvenen insan çıkarır şifreleri şırak diye masanın üstüne koyar. Sorun etmez yani böyle şeyleri.
Tamam, tamam. Soracağım şimdi vallahi. Benden günah gitti Aydan.
Başarılar.
Bize kahve yaptım.
Eline sağlık.
Ne yapıyorsun?
İyi. Birazcık vaktim vardı, bir şeyler okuyorum.
Süpermiş.
Hı hı.
Vaktin varsa bir şey konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Emre, ben senden bir şey isteyeceğim.
İste tabii. Yani yapabileceğim bir şeyse seve seve.
Yapabileceğim bir şey.
Seni dinliyorum.
Bana sosyal medya şifrelerini verir misin?
Neden?
Bir nedeni yok.
Sosyal medya şifrelerimi istiyorsun ama bir nedeni yok, öyle mi? Sence de biraz saçma değil mi? Yani bir nedeni olmalı.
Yani birbirimizden gizlimiz saklımız yok. Bence sosyal medya şifrelerimizi de bilebiliriz yani. İstiyorsan ben de kendiminkileri vereyim.
İstemiyorum çünkü ben sana güveniyorum Yağmur.
Ben de sana güveneyim.
Güvenmiyorsun.
Ne alakası var?
Güveniyorsan neden şifrelerimi istiyorsun Yağmur? Çünkü mesajlaşmalarıma bakacaksın. Sen ne kadar atlattım desen de son yaşadığımız olayı kafandan atamıyorsun. Ya yaşadıklarımızdan sonra ben seni tanıyamıyorum ya. Benim aşık olduğum kadın gitti. Yerine bambaşka bir kadın geldi. Tanıyamıyorum seni.
Ne yapıyorsun Aydan?
İçeri gireceğim de bir hasta falan var mı diye şöyle bir deneyeyim dedim.
Kapıyı tıklat. İçeri gir. Hasta varsa çıkarsın. Yapmadığın şey sanki.
İşte bu seferlik rahatsız etmeyeyim dedim, o kadar.